Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Başlıkta da ve zaten gündemi birkaç gündür işgal eden duruma baktığınıza göre bir sahte diploma, bir diğer yandan sahte ehliyet de diyebileceğimiz skandallar ortaya çıktı. Tabii ki bu işin işte dört yüz tane, hatta dört yüzden fazla akademisyeni atamasında ve bir diğer yandan aldıkları doktora belgelerinde, yani doçentlik veya mezuniyet belgelerinde birçok şeyin olduğuna dair detaylar var. Hatta bunu Dezenformasyonla Mücadele Merkezi yalanlamıştı akademisyen kısmını. Ama YÖK'le alakalı, ehliyetle alakalı yaklaşık bir senedir konuşulan bir durum var. Hatta zaten kendisi de sosyal medyadan paylaşımlarla ben bu durumu daha önce uyarmıştım, bahsetmiştim demişti Murat Ağırel. Orada da ilk başta ehliyetle çıktı, sonrasında diploma oldu. Ama işin içerisinde sadece ehliyet, diploma değil, birçok noktada ortaya çıkan detaylar olduğu da e, şu anda özellikle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından işleniyor, araştırılıyor ve bazı detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Ben burada tabii ki bu olayın yaşanmasından ziyade sonuçta Hardware Plus bir tabii ki teknoloji kanalı, işin dijital kısmıyla alakalı kafamdaki soruları paylaşmak istedim. Ama tabii ki olayı bir kısaca özetlemek lazım en azından tam vakıf olmayanlar için. Şimdiye kadar ortaya çıkan detaylarda bazı insanların sahte diplomayı, özellikle benim de karşıma bir iki kere çıkmıştı, yalan yok. Sosyal medyadaki işte sahte diploma paylaşan insanlara para vererek diploma aldıkları konusu olarak dikkat çekiyordu. Ama ben de ilk başta bu tarz şeyleri gördüğümde açıkçası işte e-Devlet'te ya da YÖK sisteminde gözükmesinden ziyade hani zamanında özellikle karneler daha tam manasıyla dijital olmadan elle yazılırken bile karne notlarını düzeltme muhabbetleri vardı. Çocuklar bunları nasıl yapardı? Ya daksille beraber oradaki yazıyı silip daha yüksek gösterme ya da artık hani basılıya da geçtiğinde karneler belli bir formda olduğu için benzer bir şekilde karne çıkartıp anneyi babayı kandırma, işte dayaktan ya da hediyeden mahrum olmama durumlarını hatırlarsınız. Şimdi tabii ki olay tamamıyla dijitale geçtiği için de e-notlar tabii ki internetten kontrol edilebiliyor. Bir diğer yandan velilere de zaten bilgi mesajları vesaire gittiği için hani bu durum çok da işlevsel halini yitirdi. Ben yine böyle bir şey açıkçası sanıyordum daha öncesinde bu reklamlarda vesaire diploma hikayesi çıktığımızda, ama öyle değilmiş durum. Gerçekten E-Devlet'te, YÖK'te görünen, hatta işte doktora yapabilecek kıvamda sonuçların değiştirilebildiği bir hikaye olarak ayyuka çıktı. Bunu nasıl yapıyorlar? Açıkçası e-imza dediğimiz sistemle beraber yapılabiliyor. Peki e-imza nedir? Bundan da bahsetmek gerekirse biliyorsunuz özellikle bu önemli belgeler, işte bu mezuniyet belgesi olabilir, sınav sonuç belgeleri olabilir, birçok noktada ıslak imza önemlidir. Hatta çoğu zaman şu anda bir devlet dairesinde bir işlem yapmanız gerektiğinde birçoğunu artık e-devletten yapabiliyorsunuz ama örnek veriyorum bir vize başvurusunda da şirketten ıslak imzalı yazı isterler, bilmem ne yaparlar.
Vesaire. Yani bir ıslak imza durumu vardır. Çünkü imza ne demektir? Oradaki yazılan metni imzayı atan kişi onaylamış ya da isteyen kişi anlamına gelir. E-imza da bunun elektronikleştirilmiş hali. Yani tamamıyla ıslak imza sistemi şekilde geçen ıslak imza neyse e-imza da odur. Ve özellikle işte kurumlar arasında belli bir noktada farklı farklı yere gitmenize gerek kalmadan e-imza ile o dokümanın imzalanması ve haliyle çok daha hızlı bir sonuç almanız anlamına geliyor. Şu anda mesela siz bir ikametgah belgenizi E-Devlet'ten çıkardığınızda aslında o e-imzalı oluyor. Artık hangi nüfus dairesinden verildiyse oradaki müdürün vesaire hikayesi tamamıyla ıslak imzalı oluyor. Yani gerçek bir imza olduğunu düşünebilirsiniz. Başında E olduğu için de e, dijital bir hali olduğunu düşünmek gerek. Ve bunu yapabilen de Türkiye'de B T K tarafından listelenmiş elektronik sertifika hizmet sağlayıcıları şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, altı firma, bir de iki tane de aslında kurum var diyebiliriz. Bu firmaların isimleri E-Güven, Türk Trust, E-Tuğra, E-İmza T R, Ay Yıldız İmza, Ark İmza, bir de Emniyet Genel Müdürlüğü ile TÜBİTAK'ın da bu sistemi var ve bunlar hem e-imza üretimi hem de sertifika noktasında destek veren firmalar. Şimdiye kadar çıkan iddianameler ve haberlere baktığımızda ise Türk Trust, E-Tuğra ve e-İmza T R açısından durumların yapıldığı, yani e-imza yetkileri, sahte e-imza oluşturması ya da işte birazdan bahsedeceğim hem üniversitelerdeki hem bakanlıklardaki hem de işte devletin farklı kademelerindeki e-imzaların kopyalanmasını sağlayan hizmetlerin bu üç tanesi olduğu söyleniyor. Bu şu anda iddia aşamasında. Burada baktığımızda E-Tuğra ile e-İmza T R'nin farklı bir şirket olduğunu, yani en azından özel diyebileceğimiz bir şirket olduğunu görüyorum. Ama mesela Türk Trust da fazlasıyla konuşuluyor. Türk Trust, Türk Silahlı Kuvvetleri El Ele Vakfı'nın oluşturduğu bir hizmet. Yani teknik olarak T S K'nın sahip olduğu bir sistem diyebiliriz. Artık oraya kadar girilmiş şeklinde bunu yorumlamak da mümkün. Bir de Murat Ağırel'in de kendisinin de paylaştığı Proliz diye bir sistem var. Proliz de aslında bir altyapı sistemi. Özellikle üniversitelere altyapı hazırlayan, yani üniversitede öğretmenlerin, e, akademisyenlerin notları girdiği, e, öğrenciler için takibi yapıldığı vesaire. Yani üniversitenin aslında o dijital sisteminin altyapısını oluşturan firma. Kendi sitesine girip baktığımızda iki bin yirmi üç yılında yüzden fazla üniversitenin sistemleri Proliz tarafından hazırlanmış ve üniversiteler bunu kullanıyor. Ki iki bin yirmi üçte yüz ise ondan sonra açılan üniversiteler ayrılıp ayrı bir üniversite olanları düşündüğümüzde Türkiye'de en çok kullanılan sistem şeklinde düşünebiliriz Proliz'i. Aynı zamanda bu Proliz sistemi üzerinden de müdahaleler edildiği ortaya çıktı. Şu ana kadar çıkan iddialarda neler var? Bu e-imzaların yasa dışı yöntemlerle elde edilip sonrasında üniversitelerin kayıt sistemlerine girmek, hiç üniversiteye girmemiş birinin ya da ilgili üniversiteye girmemiş birinin oradan mezun olarak gösterilmesi çok konuşuluyor. Zaten en çok konuşulan detaylardan biri de bu. Yani şu anda hatta belli başlı böyle hem influencer ya da ön planda denilen birçok insanın da o üniversiteye kaydı olmamasına rağmen teknik olarak bu e-imza sistemi kullanılarak sisteme sızıp sistemde bir mezuniyet, işte bu genellikle baktığımızda gıda mühendisliği, hukuk fakültesi, psikolojik danışmanlık, eczacılık, ilk ve acil yardım, tıbbi sekreterlik, elektrik elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği gibi mezuniyetlerini oluşturdu. Zaten bunu da genel olarak baktığımızda işte psikolojik danışmanlıkla zaten özellikle psikolojik destek hizmetlerinin verildiğini görüyoruz. Hukuk fakültesine mezun görünen demek ki avukatlar var. Gıda mühendisliği özellikle son dönemde de farklı farklı şirketlerde duymuştuk bu gıda yönetmeliğine uymama vesaire durumu. Bunun kontrollerini de yapabiliyor mühendisler. Elektrik elektronik mühendisliği zaten biliyorsunuz. Ama inşaat mühendisliğinin fazla olması da özellikle hani isimlere baktığımızda bu burada o isimleri açıklamayacağım çünkü o isimlerin mağdur olma ihtimali de var. İnşaat mühendisliğinde mesela müteahhitlerin vesaire kendini daha üst seviyede gösterebilmek için bu hizmetleri aldığını görüyoruz. Hatta işin en saçma tarafı zaten geçtiğimiz hafta özellikle onlar paylaşılıp konuşuluyordu. E, şikayet vara şikayet etmişler. Yani ben sahte diploma almak için başvurdum. Şu kadar para verdik. E-Devlet'te gözüktü ama daha belgeyi bana veremediler gibi şikayetler var. Yani adamlar gerçekten sisteme sızıp e-Devlet üzerinden seni mezun olarak gösterebildiklerini oradaki şikayetlerden bile anlıyoruz. Tabii o şikayetleri veren insanların akıl yapısını da düşünmek lazım. Sen zaten yasa dışı bir iş yapıyorsun. Yasa dışı işin karşılığını alamadım diye şikayet vara yazıyorsun. Yani buradan almayın diploma istiyorsanız gibi saçma da bir durum var. Ama e, özellikle iddianamelere ya da işte haberlere düşen detaylara baktığımızda işin daha saçma tarafı bu e-imza yetkilerini B T K Başkan ve Başkan Yardımcısı, M E B Daire Başkanları, YÖK Daire Başkanları ve on dört üniversitenin de dijital sistemlerine sızabilecekleri yerler olduğu da söyleniyor. Çıkan listeye baktığımızda Ankara Gazi Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü, B T K, S G K Adana İl Müdürlüğü, Adana Çukurova Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı Daire Başkanlığı, Göç İdaresi Başkanlığı, Ege Üniversitesi, İbrahim Çeçen Üniversitesi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Mersin Üniversitesi, Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı yani Emniyet, YÖK, Yakup Atatürk Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Süleyman Demirel, Anadolu, Yıldız Teknik, Çanakkale on sekiz Mart, Erciyes, Ağrı İbrahim Çeçen, Atatürk, Mersin, Uludağ ve İnönü Üniversitesi fazlasıyla konuşulan ve zaten belgelere de baktığımızda mezuniyet belgelerin genellikle bu üniversitelerden çıktığını da görüyoruz. Ama özellikle yapılan bildirimlerde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ya da tam adıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Milli Emlak Genel Müdürlüğü Genel Satış Daire Başkanlığı'nda oluşturulan e-imzaların kısa sürede fark edilip iptal edildiği ve yapılan incelemelerde bu bakanlık ve e, Milli Emlak tarafında işlemlerin yapılamadığı, yapılmadan ele geçirildiği söyleniyor. Bunları o yüzden kenarda tutabiliriz. Ama işin sistemine baktığımızda zaten biliyorsunuz panel hikayesi çok fazla konuşuldu. Bunun da var olduğunu hepimiz biliyoruz. Hatta en son çıkan olaylarda bile örneğin bu biliyorsunuz kedi katili durumu vardı İstanbul'da yaşanan Başakşehir'deki. Adamın hemen zaten o panel üzerinden bilgilerine erişildiğini net bir biçimde görüyorduk. Ya da ortaya çıkan detaylarda böyle bir sistemin E-Devlet'teki bir açık üzerinden çıktığını biliyorduk. Zaten verilerimiz gitmişti. Bir diğer yandan buradaki olay aslında sahte diploma, evet, ama sistemsel olarak baktığımızda tamamen doğru olduğunu görüyoruz. Çünkü YÖKSİS'e girip baktıklarında adamın mezuniyet durumu var. E-Devlet'e girip baktığında var. Yani adam isterse direkt resmi bir belge olarak Q R kodlu E-Devlet'ten şu anda siz mesela benim de işte Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden mezuniyet belgemi çıkartmak istediğimde E-Devlet'ten çıkartabiliyorum. Bunların hepsini çıkartıp onaylatabilecekleri kadar gerçek bir durum oluyor. Yani burada artık sahte diplomanın da üzerinde bir durum var. Peki benim bahsetmek istediğim durum burada ne? İşte biraz önce söylediğim gibi zaten panelle beraber verilerimizin gittiğini gördük. Özel firmalardan çok fazla verilerimizin çalındığını ettiğini gördük ki şu anda her gün size gelen bet reklamları bilmem neler bu tarz bilgilerimizin gitmesiyle beraber ortaya çıktığını da biliyoruz. Aynı zamanda operatörler tarafında da genellikle bayilerden numaraların sızdırıldığını ya da erişildiğini biliyoruz. E bunların hepsini topladığımızda zaten verilerimiz gitmişti. Ama işin bir diğer tarafında da e-devlet üzerinden ya da devletin tamamıyla güvencesi altında olan e-imza sistemiyle beraber de bunların kopyalanabildiği ya da çalınabildiği ve durumlara baktığımızda para karşılığı senin hiç mezun olmadığın üniversiteden mezun olabildiğin, akademisyen doktora ya da doktor olabildiğin, hani doktor dediğim özellikle akademik tarafta ki bence o tarz şeyler varsa şu an aramızda gerçekten örnek veriyorum tıp okumamış doktor çıkma ihtimali var. Eczacılık okumamış, eczane açmış, artık size özellikle ilaç satarak para kazanan birileri var. E bunun üzerine baktığımızda bir de işin ehliyet kısmı var biliyorsunuz. Özellikle ehliyet Sınavlarında sekiz notunu geçer nota çıkarıldığını vesaire. Hatta o isim listesine baktığımda Zehra K diye biri var mı diye de baktım. Göremedim, şaşırdım. Çünkü yaşanan durumlara baktığımızda böyle bir şeyi kullanmış olma ihtimali de yüksek. Bu açıdan baktığımızda işin içerisine bir de lise diploması var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı da girmiş oluyor. Ve tamamıyla dijital bir dünyadan bahsederken işte hatta son birkaç seçimde işte bunları da artık biz elektroniğe taşıyalım vesaire dediğimiz noktada bile çok rahat bir şekilde erişilebileceğini gördük. Evet, bu durumlar şu anda ayyuka çıktığında çok rahat olmadığını da görüyoruz. Hatta lise diploması almanın daha kolay olduğunu ama üniversitede biraz daha zorlu olduğunu yakalanan insanlardan bazıları itirafçı olarak da bahsetmiş. Ama sisteme baktığımızda hem e-imza alabiliyorsun, e-imzayla girip notları değiştirebiliyorsun. Hatta çıkan detaylardan biri biliyorsunuz, özellikle Hatay depremi sonrasında orada vefat etmiş avukatların ya da insanların yerine, çünkü sonuçta orada üniversitenin çıkardığı bir diploma listesi var. Yani liste dediğim, o sene üç yüz kişi mezun etmişse sen oraya üç yüz birinciyi takamıyorsun. Çünkü o sistemler katman katman olup işte YÖK'e de gittiği, bilmem nereye de gittiği için sen kendin ekleyemiyorsun. Ama zaten mezun olmuş, ölmüş biri yerine artık, yani o diplomanın herhangi bir aktifliği kalmayan durum yerine sisteme girip T C'sini, sattığın kişinin T C'si, ismini bilmem neyi, not ortalamasını ona değiştirdiğinde bu adam sadece şu anda söylenen fiyatlara baktığımızda iki yüz elli bin T L'ye kadar çıkan, yirmi beş binden vesaire başlayıp belgenin zorluğuna göre neredeyse işte şu anda bir arabanın yarısı parasını, hatta onun da aşağısına mezun olabiliyorsun. Yani işin şey tarafına baktığımızda biz o kadar sene okuduk, çalıştık, çabaladık, bilmem ne yaptık. Şu anda zaten birçok noktada ezilen taraftayız. Çok rahat bir şekilde sefası sürülebiliyormuş demek. Ama buradaki fark edilmesi gereken nokta devletin burada B T K'da dahil ki, yani şimdi Bilgi Teknolojileri Kurumu diyoruz. B T K Türkiye'deki dijitalleşme tarafındaki belki de en büyük kurum. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanlığı dediğimiz B T K. B T K'daki başkanın da söyleniyor. Hadi onunla alakalı net bir şey bilmiyorum ama yardımcısının net olduğu söyleniyor. Yani yardımcısının e-imzasının çalındı. Şimdi siz şeyi düşünün. B T K başkan yardımcısısın. Türkiye'deki dijitalleşme vesaire noktasında bir tuşla herhangi bir siteyi engelleme yetkin var, bilmem ne var. Türkiye'deki bütün internet altyapısıyla alakalı bütün şeylere teknik olarak erişimin ve yetkin var ve senin e-imzanı alabiliyorlar. E burada işte benim anlamadığım nokta işte şöyle dijitalleşiyoruz vesaire ki açıkça söylemek gerekirse e-devlet sistemi dünya üzerindeki en güzel sistemlerden biri. Hala da Avrupa'da bile birçok ülkede devlet dairesine gitmen gerekiyor, bilmem ne yapman gerekiyor. Şu anda siz bir tuşla bütün soy bilgilerinizi görebiliyorsunuz. İşte vize için bilmem ne işlemleri için gereken belgeleri hızlıca çıkabiliyorsunuz. Çalışma hayatıma girdiğinde kaç sene çalışmışsın, Ne kadar sigortalı çalışmışsın vesaire onlara bakabiliyorsun. Emeklilik durumuna bakabiliyorsun. Üniversite geçmişine, transkriptine, mezuniyet belgene, her şeyine bakabiliyorsun. Ama bu insanlar bu sisteme sızabildikleri için e-imza ile beraber bunların hepsine de sızabiliyorlar. Yani bu iş çok çok saçma bir yere geliyor. Şu anda dediğim gibi Dezenformasyonla Mücadele Merkezi akademisyen, o dört yüz akademisyen kısmını yalanlıyor. Ama eğer o doğru çıkarsa İş inanılmaz saçma bir yere geliyor. Çünkü şu anda yeni mezun olmuş biri mesela, eğer onun eğitmeni ya da eğitmeni demeyelim artık, dersteki öğretmenlerinden, akademisyenlerinden biri sahte bir şekilde bu belgeyi almışsa diğer şeylere ne olacak? Senin eğitim sistemin çökmüş oluyor. Bir de işin burada kafamı karıştıran iki tane şey var. Biraz önceki saydığım hangi yerlerde kullanıldığı. Bir, Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı. Şimdi Narkotikle Mücadele Başkanlığı'nın hangi şehirde, bölgede olduğunu bilemiyorum buradaki verinin alınabildiği, ama tamam yine işte uyuşturucu vesaire, yani narkotiğin elinde olduğu şeylerde ya ceza düşürülmüştür ya bir şey yapılmıştır ya oradaki bir şeye, delile karartma yapılmış gibi bir şey çıkabilir. Burada yine çetelere, mafyalara falan bir yakışan durum var. E bir de Göç İdaresi Başkanlığı. Şimdi Göç İdaresi Başkanlığı göç edenlerle alakalı, yani kaçak göçlerle vesaire alakalı. Ya burada yine bizim Orta Doğu tarafından, yani Suriye ve daha ilerisindeki çevresinde işte savaştan kaçıp gelenler vesaire insanlarla alakalı olabilir. Ya da yine Avrupa'dan, bizim İstanbul'da da birçok yere de çıkan, Avrupa'dan kaçıp gelen çetelerin, yine yasa dışı insanların burada yaşayabilmesi noktasında belki de bir işte yine kimlik vesaire yasal gözükme işlemlerinin yapılabildiği de ortaya çıkıyor. E bir de şimdi şeyi de düşünüyoruz. Yine biz burada üniversite bazında diyoruz, yani en azından gördüğümüz mezuniyet belgesi çıkarma, ehliyet çıkarma vesaire gibi durum var ama B T K Başkan Yardımcısının da e-imzası alındıysa onun erişebildiği her şeye de erişilebilme durumu ortaya çıkıyor. Yani durum sadece bununla da kalmayabilir. Sadece alınan diplomalar, sahte diplomalar, işte geçmemesi gerekirken geçilen bir ehliyet sınavı vesaire gibi durumların da ötesinde bir şey çıkabilir. İşte bu olayı ciddi manada saçma ve korkutucu hale getiriyor. Çünkü bizim verilerimiz zaten saçılmıştı ama bunların dışında şu anda çevremizde tanıdığımız insanların arasında bile hiç okumamışken mezun olan, bir şey için ekstra belge almış, sertifika almış insanların sertifikaları sorgulanıyor. Bu net bir şekilde ortaya çıktığında hani şeyi geçtim, ülkenin işte imajı zedelendi, bilmem ne yaptı, işte bu hükümet falan filan yaptı. O dediğim gibi siyasi kısmını geçiyorum. Bir ülkede diplomaların sahte çıkma, sertifikaların sahte çıkma durumu olduğunda dışarıdan niye yatırımcı gelsin bir. Sen yurt dışına herhangi bir şey için gitmek istediğinde sana niye şimdi vize versinler? Biz vize vermiyorlar diye kızıyorduk. E bu adamın mezuniyetinin netliğini nasıl adam emin olacak?
Çünkü senin e-Devlet'ten çıkmış olan Q R kodlu e-imzalı belgen bile sahte durumuna düşüyor. E senin verdiğin belgenin doğruluğunu diğer ülkeler nasıl anlayacak? Ya da senin şirketinle alakalı sunduğun belgeleri nasıl anlayacaklar? İşte durum da buna evrilmiş oluyor. Yani ülkede öyle bir saçma yapı olmuş ki bence zaten bu panel hikayesinin de bununla toplu halde bir ilişki olabilir. Çünkü bu kadar veriye erişebilen insanlar panele de erişebiliyor anlamına gelir. Panele erişebilen buna da erişebiliyor anlamına gelebilir bir durum çıkıyor. Burada yapılması gereken hem savcılıklar noktasında hem bizim K V K K dediğimiz kurumun hem B T K'nın ciddi bir soruşturma çıkartıp buradaki herkesin ortaya çıkarılması, sistemdeki açıkların vesaire kapatılması ya da ekstra bir önlem getirilmesi gerekiyor. Hani şimdiye kadar evet duyduğumuz şeyin ne kadar ciddi olduğunu da burada görüyoruz. Ve benim diyeceğim nokta da şu, yani dijitalleşmiş bilmem ne olmuş durumda artık biz neye inanıp güvenebileceğimizi şaşırma noktasına geldik. Yani benim de E-Devlet'teki gördüğüm verilerin doğruluğu ya da başka birinin sunduğu başka şeylerin doğruluğu artık her şeyin sahtesi yapılabilir duruma geldiyse ki dediğim gibi Türkiye'deki üst düzey bürokratların bile e-imzası bu şekilde çalınabilip şey yapılabiliyorsa nasıl durum olacak gerçekten merak etmeye başladım. Hani hep bu tarz üzücü ya da gündemle alakalı bir şey çektiğimizde ya da anlattığımda sonunda artık Allah sonumuzu hayretsin diyecek bir şey kalmadı diyorum ama bu ondan da öte bir duruma gelmiş oluyor. Çünkü dediğim gibi senin bütün verilerinin ya da yaptığın, yani hayatın boyunca yaşadığın birçok şeyin tamamıyla emeksiz farklı bir şekilde aynı zamanda devletin en korunaklı sistemlerinden biri olması gereken sistemlere erişilerek yapıldığını görüyoruz. Ve bu noktada yok sorular çalınmış, yok bilmem ne olmuş vesaire şeyini de kenara bırakıyorum. Çünkü baktığınızda adamlar zaten işte bu şimdiye kadar çıkan ve bazılarının kanıtlandığı soru çalma hikayelerine baktığımızda dediler ki işte yurt dışındaki bir terör oluşumunun yaptığı sistemde onların dershanelerine falan filan olması. Tamam. Bu adamlar üniversiteye zaten hakkı olmadan soruları çalarak girdiler. Mezun olamadıysa bile anladığımız kadarıyla mezun olabiliyorlar sisteme entegre edip. E, yaptıkları şeylerdeki durum ne olacak? Yani ben işte otuz iki yaşına gelmiş bir insan olarak kreşe gittim, anaokuluna gittim, ilkokula gittim, ortaokula gittim, liseye gittim, üniversiteye gittim, mezun oldum. Bunların hepsinde sınav dönemleridir, bilmem nedir, odur budur şeyini çektim. E, üniversitedeyken ekstra para kazanmak için işe girdim vesaire yaptım. Adamlar sadece birkaç tuşla beraber senin o bütün yıllık emeğini hiçe sayıp seni mezun gösterebiliyor, doçent yapabiliyor. iki yüz elli bin lira vererek yapıyorsun. Şu anki durumda iki yüz elli bin lira bu kadar yıllık emeğin karşılığını birkaç haftada, ayda alabilmek kadar basit bir şey olabilir mi? Gerçekten hani durum bence şu anda konuşulduğundan işte sahte diploma almışlardan çok daha ciddi bir yerde. Buradaki sistemlerin araştırılması, edilmesi vesaire net bir biçimde gerekiyor ve bu basit hack işlemi de değil. Ortada çok ciddi bir sarmal olduğunu da görüyoruz ama nasıl bir sonuç çıkacak, ne olacak, sümen altı mı edilecek? Bir de Diyelim ki işte bir yıl, iki yıl boyunca bu şeyler yapıldı, soruşturmalar yapıldı. Sonunda bir sonuç çıktı. Evet, şu kadar insan böyle bir şey yapmış, bunlar kullanmış, böyle yapılmış. Hepsini çözdük. Eyvallah. E ondan sonra hepsinin çözüldüğüne inanmak ayrı dert. Sorunun tamamen kapandığına inanmak ayrı dert. Ya da aradan sıyrılan bir insan var mı onu da bilemeyeceğiz. Yani gerçekten şu an çevrende baktığın bir insanın ya da ortaya çıkmış bir insanın ne kadar hangi üniversiteden mezun olduğu, ehliyetinin gerçek mi olduğu, bilmem ne mi olduğunu zaten bilemiyoruz. Hani gerçek olmadığına inandığımız insanlar vardı dediğim gibi. Buradan da nasıl alabildiklerini görmüş oluyoruz. Vallahi gerçekten yani bütün her şeyin cılkı çıkmış durumda. Hani hep videoların sonunda söylüyorum özellikle bu konularda. Umarım ileride daha güzel bir şeylerden, gelişmiş teknolojilerden vesaire bahsederiz diyorum ama yani daha kötüsü ne olabilir derken daha da kötüsünü konuşmaya devam ediyoruz. Sizler de yorumlarınızı lütfen aşağıda bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi buradaki olay işte dört yüz kişiye bilmem ne yapılmış, iki yüz kişiye şu konuda destek verilmiş değil. E-imzanın kopyalanıp senin devletin üzerindeki en büyük yasa dışı işlerinden birinin yapılabilecek kadar bir durumda olmamız. Bu konuda hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya bekliyorum diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda umarım daha güzel, hatta daha güzel değil, en azından güzel haberlerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.